Pozisyon yanlış, takım yanlış.
Yok oğlum, Liverpool'da.
Hayır, biz de Liverpool'da.
Biz de Liverpool'da ya. Bizim F M'de başlattım. Salak çok hızlı. Hadi düş lan. Hadi düş.
Şimdi de hızlı.
<laughs> Bir hızlı gibi. Hile açtı oğlum o yüzde yüz.
Katil olabilir miyim?
Mikrofonlar foru.
Ben şöyle bir köşeye kaçayım birader.
Abi kahverengiyi atabilir miyiz? Lütfen.
Sen şaka mısın Semih? Ben reportladım adamı.
Lütfen. Lütfen. Bakın ben dedim ki orada kesin birisi öldü.
S-
Yukarıya bir çıktım.
Hı.
Kahverengi direkt koşarak geri geldi, reporta bastı.
Semih, Sem, Semih bağırarak üste çıkacağını sanma.
Abicim
Bak bağırarak ben attım reportu. Oğlum bildiğin adamın üstüne duruyordun. Yanına geldim. Sen şaka yapıyorsun şu an ya.
Doğru.
Ben bir insan
Ben
Tamam.
tanımıyorum seni ama
ko bir saniye.
tamam, ben, ben, tamam, bak ben, ben kendimi
bir insan bu kadar yalancı olamaz ya.
Berk, Berk.
savunmuyorum abi. Verin bana atın. Ben bir şey demiyorum ya. Vallahi bakın beni atın hadi.
Evet.
Efendim.
Bunca zamandır Berk'le birlikteyiz bak.
Kendime veriyorum.
Bence çok belli Berk'in oldu.
Bir şey diyeceğim. Kim ki birine kefil? Hani ben önce ben alsın sonra onu alsın diyen var mı?
Tamam bana atın abi.
Semih.
Yok bana atın. Vallahi atın bana. Hani ben artık sıkıldım çünkü bu arkadaş böyle bir şey yapamaz yani.
Bir de
İnandıramaz bu kimseyi.
Ah, yalan yuva yapmış
Bize inanamaz.
nasıl nasıl kimse inan Semih adamı öldürdün.
ikisinde de.
Reportu ben attım, beni suçluyorsun direkt.
Hı hı.
Hani reportu ben attım bir savunmamı yapayım falan dayıydı geçtim.
Bak dur.
Sen direkt daha ekran gelmeden başladın bunu atalım buna.
Yok çünkü panikledim. Dur. Panikledim. Koşarak hemen bastım. Ben basamadım. Ben mouse'u hemen sağa getirip basacaktım. Sen bastın çünkü panik.
Abi bir şey diyeceğim.
Peki tamam.
Tertemiz ikisini bir asalım, kafamız rahat olsun.
Tamam atın abi.
Bence de.
Ben ayıcığa verdim.
Önce kim? Önce,
Semih'i
Beni atın. Tamam, önce beni atın abi.
Tamam abi tamam.
Semih'i as.
önce Berk'i asalım abi. Haş, neyse Semih.
Tamam.
Beni Hanifi görmüştü. Ben benzin yerinden çıktım.
Aynen.
Ben bir şey demiyorum. Hadi verin abi. Bana verin.
Kime verdik çoğunluk söyleyin.
Ben Ayca.
Semih'e verdim ben.
Ayca verdim ben de.
Tamam kaybetmeye mahkumsunuz amına koyayım.
Kime?
Bir şey demiyorum.
Oğlum.
Semih'e verdim ben.
Hadi. Hadi Ahmet, Ahmet dinlemeden sen ver kardeşim.
Semih'e verdim. İnanılmaz beraber. Ah, oh.
Tamam.
Ben...
Yok şimdi Semih'i de asacağız, kafamız rahat olsun.
Yo o zaman ben diyorum ki benden sonra da Ahmet'i asın, oyun bitsin.
Ey anasını satayım.
Bekleyelim çok. Söz bırakma beni.
Kim o?
Geç bastım.
Benim.
Ve Ali ölü.
Tertemiz Semih'i asalım kafamız rahat olsun.
Şaka mısın Ahmet? En soldaki sabotajı tek başıma durdurdum. Neyin derdindesin amına koyayım? Ben, tamam kardeşim.
Durdurabilirsin oğlum, katil de durdurabilir.
Kardeşim ben kendime verdim. Atın beni ya. Valla Ahmet kendini çok belli etti. Sonra da Ahmet'i atın abi.
Ahmet de şüpheli. Ona dikkat edin ya.
Tamam, ben bastım kendime, beni atın hadi.
Tamam.
Tamam.
Kime verdiniz? Semih'e mi?
Bakın
Semih Semih.
Semih'e verdin. Şimdi
Ayıcık bu impostor'du. Şu an bir tane impostor var. Ona göre oynayın ha. Bak
Scratch.
Şu an kesin bir tane var.
<coughs>
O rahat
bir tane.
Yani
o konuda.
Yok ben değilim ama.
Scratch.
Bunu söyleyeyim.
Tamam.
Tamam şüpheli benim. Tamam bir diğer şüpheli benim. Beni kollayın.
Tamam Ahmet.
Atın abi. Basın atın lan Ahmet'i hadi. Lan basın atsana.
Bak net Semih imposter'dı bu hareketten belli zaten.
mikrofon kapalı.
Veriyoruz mu? Ahmet şey.
Size bağlı. <clears throat>
Bence vermeyelim. Gider ayak şey yapıyor olabilir.
Ne yapıyoruz? Veriyoruz mu?
Şimdi vermeyelim, vermeyelim.
Bence Semih net imposter'dı. Ayıcı boşuna astırdı. Bizi gider ayak da bana beni de götürmek istiyor.
Şimdi bak
Asmayın bak.
Scratch'i atarsak bir kill mi? Bir kill de bitiyor oyun.
Heh.
Eğer iki tane ise iki tane
Bir
Ha, iki tane değil bak.
az.
Ayıcıkla Semih'ten biri kesin imposter'dı.
tane değil.
Hı hı.
Kesindi yani.
Aynen.
Evet, ikisinden biri kesinler.
He, bir imposter yaşıyor. O yüzden şüpheli olarak beni görün. Beni kollayın. Ama asmayın. Şeyin ya yağına, tereyağına sürüyor ne diyor? Öyle bir laf vardı. Yağına bir şey sürüyordun. Ha, ekmeğine yağ
Ekmeğine yağ
Yine yağ sürmek.
sürmeyin imposter. Ben Semih o hareketi yapınca Semih olduğundan emin oldum.
bence de
Semih'i iki de astık.
gider ayak bir kişiyi daha almaya çalışmış olabilir.
Aynen gider ayak bir kişi daha aldı, almaya çalıştı.
Skipledim.
Geç.
Hanifi ne yapıyorsun?
Verdim.
Yok kanka ne yapıyorsun?
İnan.
Ha, iyi. Tamam.
İnanılmaz.
Sen
Görev nerede? İnanılmaz görevleri. Highlight'ını.
İnanmaz ya, inanılmaz. Oo, Scratch Hanif'iymiş. Oo.
Abi elektriğin önünde arpayı gördüm aşağı inerken. Sağa sola baktım, hemen
İnanılmaz.
Ben de ben
reportlamadım.
Yok yok yok, Scratch'i yapalım. Ben kapıyı açtım. Yukarıda Scratch beni gördü. Geri dönüp bastı hemen.
Yo yo bak net söylüyorum şunu.
Attık attık.
abi
Cesedi gördüm. Dur bir dakika. Cesedi
birinci şüpheli sensin zaten Ahmet. Şimdi adam
Arkamdan biri de geldi zaten.
dur bir anlatayım.
Bir tane kapı açtım.
Anlatayım. Dur bir anlatayım.
Tamam anladım.
Konuşayım. Cesedi gördüm. Direkt sağa sola baktım. Kim var kim yok diye. Ondan sonra gittim rapora bastım. Baktım aşağıya doğru arpa indi. Rapora bastım ondan sonra.
Hayır, ben orada yukarı geliyordum. Cesedi şa- öldürsem onu niye yukarı geleyim ki bir daha? Döner başka yere giderdim.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Buydu. Cesedi gördüm. Sağa sola baktım. Arpayı aşağı inerken gördüm.
sen Ahmet şimdi şöyle bir şey var ama.
Sonra
Sen zaten birinci şüphelisin. Kili buluyorsun. Orada biri olduğunu söylüyorsun.
evet.
İki tane adam,
Ben
Arpayı gördüm. Aşağı inerken arpayı gördüm.
iki tane kapı açtım. Elektriği kapatmaya gidiyordum. Oksijende şey yaptım çünkü ağacın orada. Oksijen şeyini görevini yaptım. Orada onu gördüm yani. Sonra dönüp hemen reportladım. Ben verdim zaten.
Şimdi bir şey diyeceğim.
İnanılmaz ya, inanılmaz ya.
Tartışmaya gerek yok. Ben Erkan'la sağ alttaydım. Hanif'te e, karşılaştım.
Ha,
Önce Scratch'e atalım, sonra Arpa'ya atalım. İkisinden birisi katilse kazandık zaten.
İkisinden birisi de zaten şu an.
tamam, kabul. Scratch
Evet, önce o zaman Scratch'e atalım.
Ben
verdim.
Sonra kimse ayrılmasın, Arpa'ya atalım.
söylüyorum. Tamam. No problem.
Değil mi Ahmet? Değdi mi bunu bana yapman?
<laughs> Göt Ahmet.
Ha?
Hayır oğlum değil, değilim imposter. Yalan söylüyorsun ya.
Ben de değilim.
Ahmet.
Kimse ayrılmasın abi.
Oha. Ne oldu lan?
Arpa düştü.
Alo. Bu ne?
Şimdi Arpa düştü.
Oyun bitti zaten.
Bir oyun bitti.
Oyun bitti. Arpa sen miydin katil?
Bir kilo oyun bitti. Yok.
O zaman Hanif'e atalım.
Çabuk reportlayın oğlum ya. Hanif olmadı.
Na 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 na.
So easy boys.
Ha, ha.
Abi bir